Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Dolmuş dolmuş taşmış. 15 dakikadır yer boşaltıyorum WhatsApp'ta, o kadar çok video olmuş ki maşallah. Dediğim gibi inşallah size de katkı oluyordur. Keyifle çekiyorum, mutlulukla sizlerle birlikte. Çok mutlu oluyorum. Sabah ne yapıyoruz? Gözlerimizi açıyoruz. Zenginliğin 5 öğesiyle başlıyoruz. Ben gücüm. Teşekkürler Ebru Hanımcığım. Ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben gücüm, ben parayım, ben farkındalığım, ben farkındalığım, ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben yaratıcılığım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben gücüm, ben parayım, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben gücüm, ben parayım, ben farkındalığım, ben kontrolüm, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben parayım, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben gücüm. Oh, sabah böyle başlamak gerçekten inanılmaz yükseltiyor beni. Finansal anlamda böyle mucizelere açıyor. Ay bak sarı sarı bugün mendilim falan da çok şık ya. Maşallah, bundan daha iyi nasıl olur? Evet, şimdi sabah kalktık, gözlerimizi açtık. Zenginliğin 5 öğesiyle değiştire değiştire yaptık egzersizimizi. İkinci egzersizimiz Gary Douglas amcamızın mottosu. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hiçbir sayı sınırı yok. Rahatlayana kadar söylüyoruz arkadaşlar. Kendimizi hafif hissedene kadar ve molekülleri gerçekten ayağa kaldırıyor ya. Böyle bütün frekansı yükselten muhteşem bir mantra. Adamın hayat mottosu bu gerçekten. Elin Amerikalısı işi çözmüş. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyor. Benim hayatımda kolaylığı çekmemdeki benim ilginç bakış açım da olabilir. Ama en önemli etken bence bu Gary Douglas'ın bu cümlesi, bu hayat mottosu, bu mantrası, adına ne derseniz. Bence çok başarılı. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Evet, şimdi gözlerimizi açtık zenginliğin 5 öğesiyle. Sonra bilince erişimin mantrasını, Gary Douglas amcamızın mantrasını söyledik.
Rahatlayana kadar hiçbir sayı sınırı vesairesi yok dedik. Özellikle ondan sonra süper sorular. 3 numaralı egzersizimizi ne yapıyoruz? Güne başlıyoruz. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Niye altından geçiyorsun? Utanıyor musun? Seni görmesinler mi Alya? Ha? Evet. <laughs> Bugünün hediyeleri nelerdir dedik. Bak Alya geldi, piyanonun başına oturdu. Göstereyim mi seni? Ha? <laughs> Evet. <laughs> Piyanonun başına oturdu. <laughs> Piyanonun üstünde ne yazıyor Alya? Ne yazıyor? Okuyabiliyor musun?
Bugün hayallerimin ötesinde sonsuz olasılıklar neler?
Bugün hayallerimin ötesinde sonsuz olasılıklar nelerdir yazıyormuş arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Duvarlarda böyle şeyler yazıyor. What are the infinite possibilities beyond my dreams today diyor.
Şurada da yazıyor.
Orada ne yazıyor Alya?
Bilmiyorum, okudum.
Onu okumuyorsun. Girişte ne yazıyor? Giriştekini okudun mu? Evet, süper sorular. Bugün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Bugün finansal realiteme en büyük katkıları kimler verebilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Kimlerden katkı alabilirim? Evet, sabah gözlerimizi açtık zenginliğin 5 öğesiyle. Ondan sonra Gary Douglas amcamızın mottosunu söyledik. Süper sorularımızı sorduk. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Bugün finansal realiteme en büyük katkıları kimlerden alabilirim? Bugün kimlere katkı olabilirim? Kimlerden katkı alabilirim? Sorularını sorduk. Bu üç egzersizimiz bitti. Dördüncü egzersizimiz ne? Bizim bu grubu açma sebebimiz var, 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 var deyip varlık enerjisini yayma sevdiklerimizle birlikte. Bakın burada yaklaşık 2000 kişi hep birlikte şükran egzersizi yapıyoruz. Bu muhteşem bir duygu. Ben çok ciddi anlamda ve iliklerime kadar hissediyorum varlık enerjisini. Her geçen gün daha çok zenginleştiğimi hissediyorum sizlerle birlikte. Çevrem, etrafım, ülkemiz, dünyamız, bolluk enerjisi dolsun dolsun taşsın. Zor günler bitiyor, az kaldı arkadaşlar, merak etmeyin. Çok fazla soru geliyor. Hocam işte ekonomik kriz var, şu var, bu var. Hepsi geçecek. Çok çok az kaldı. Önemli olan sizin kendi içinizde ne hissettiğiniz, ne kadar şu anın şükranındayız. Evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yürüyebiliyorum, gezebiliyorum, görebiliyorum. Ama böyle gözlerimi açıyorum.
Kulaklarımla duyabiliyorum. Teşekkür ederim. Kendi ihtiyaçlarımı giderebiliyorum. Tuvalete gidebiliyorum. Banyomu yapabiliyorum. Sıcak su, sıcak su, sıcak su. <laughs> Ya.
Soğuğa çeviriyorum.
Evet, köy evine gitmiş Aliye, sıcağa çeviriyormuş, soğuk akıyormuş. Eyvah ne yapacağız diyormuş. Ben sıcak su, sıcak su deyince aranızda dalga geçen arkadaşlar oluyor. Hocam bu sıcak suyu niye söylüyorsunuz diye. Değil mi Aliye? Aliye da köy evinde soğuk suyla banyo yapmak zorunda kalmış. Onun için sıcak suyun değerini biliyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hayattan çok keyif alıyorum. Teşekkür ederim, korunuyorum. Teşekkür ederim, seviliyorum. Evet, şükran egzersizi burada dediğim gibi 1,5 dakikalık çok kısa videolar atıyoruz arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar lütfen devam edin. 5. egzersizimizde sorular oyunu oynuyoruz. Biliyorsunuz benim defterim var. Gözlerimi kapatıyorum. Böyle 5 tane, birden 5'e kadar sizden bir sayı tutmanızı istiyorum. Oradaki mesaj emin olun size bir şeyler katacaktır. Çünkü biz tevafuğa inanan insanlarız. Şöyle gözlerimle hemen 1 numaralı soruyu seçiyorum. Bütün soruları sorun arkadaşlar. Süper sorularda 3 numaralı egzersizde sorduğumuz 5 soru. Üstüne bir de bu 5 soruyu sorun. Bütün olasılıkları açalım hayatımızdaki. Gerçek, kaynağın ben olduğumu anlayabilmem için neler mümkün? Biraz önce söylemiştim. Ne kadar büyük bir potansiyelimizin olduğunu, gerçekten kaynağın kendisi tam da biziz, sizsiniz. Lütfen bunu kendinize sorun. Evet, 2 numaralı soru. Bedenim kendi kendini iyileştirmen için neler mümkün? Bedenler bilgedir arkadaşlar. Ben bugün mesela bakın sordum, bedenim bugün hangi mendili takmak istersin, ne giymek istersin dedim. Bu ceketi seçti, içine bu tişörtü seçti ve bu mendili seçti. Sordum arkadaşlar ve şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Siz de lütfen bedenlerinizi bu şekilde kullanın ve ona sorun. Bedenim kendi kendini iyileştirmen için neler mümkün? Eğer bir rahatsızlığınız varsa, herhangi bir rahatsızlığınız fiziksel olabilir, mental olabilir, o gün kendinizi daha düşük hissediyor olabilirsiniz. Bunların hiçbiri size ait değil. Bu kime ait aracını kullanın. %96'sı dışarıdan yükleniyor arkadaşlar ve bu soruyu mutlaka ama mutlaka sorun. Bedenim kendi kendini iyileştirmen için neler mümkün? Evet, 3 numaralı soru. Yakınlığımı kendimle başlatmam için neler mümkün? Ya işte söylüyorum, tevafuk diyorum ısrarla.
Biraz önce çok çok değerli bir şey söyledim. Bedenlerimiz çok bilgedir. Lütfen onlarla konuşalım, soralım. Hem iyileşmesi için hem daha iyi hissetmesi için çok değerli, çok kıymetli dedim. Şimdi ne geldi? Yakınlığımı kendimle başlatmam için neler mümkün? Kendimiz ne? Bir bütün olarak düşünelim kendimizi, ruhumuz, bedenimiz, mental olarak zihnimiz, her şeyimiz. Ne kadar yakınız? Bu yakınlığı ne kadar hissediyoruz? Lütfen sorun ve eğer başlamadıysanız özellikle 3 numarayı seçen arkadaşlara söylüyorum. Hepimiz soralım ama onlara bu soruda çok ciddi bir mesaj olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, 4 numaralı soru. Gerçek. Benim için hayatımda ne değişmek zorunda? 4'ü seçenler, hepimiz soralım. Özellikle 4'ü seçenler sorsun. Ne değiştireceksiniz? Şimdi ben şu değişim falan filan diyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki ya hocam size kalsa işi de değiştireceğiz, işte eşi de değiştireceğiz. Bu yaştan sonra bunlarla nasıl uğraşacağız falan. Ya bunun yaşla başla alakası yok. Bunun hafif hissetmekle alakası var. Mutlu olmadığın bir işe gittiğin zaman zaten kendine en büyük acıyı veriyorsun. Mutlu olmadığın insanla birlikte olduğun zaman hem kendine hem ona en büyük acıyı veriyorsun. En büyük ağırlığı oluşturuyorsun. Bizler enerjiyi takip ediyoruz. Ben de böyle söylüyorum ya işte oh ne güzel rahat rahat söylüyorsunuz hocam falan diyorsunuz. Çok gülüyorum bir taraftan. Bir taraftan da gerçek enerjisini çalıştırın diyorum. Bakın bu soruda ne diyoruz? Gerçek benim için hayatımda ne değişmek zorunda? Ben bu enerjiyi kullanıyorum, sürekli kullanıyorum. Beni yakından tanıyanlar, benimle birlikte çalışanlar bunu biliyorlar. Artık soruyorlar, hocam diyorlar, gerçek enerjisini çalıştırdınız, yalan söyleyemiyorum diyor. Dün gülmekten öldüm. Ali Efe söylemişti bunu. Bizim burada destek olan arkadaşımız. Lütfen gerçek, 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 gerçek sessiz bir yere gidin. Başlayın gerçek, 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 gerçek demeye. Sonra sorun bu soruyu. Benim için hayatımda ne değişmek zorunda? İnanın size cevap çok net gelecek. Şak diye öğreneceksiniz. Evet, 5 numara. Hayal bile etmeye cüret edemediğim başka neler mümkün? Bu en sık karşılaştığımız şeylerden biri. Arkadaşlarımızla otururken ben hayal egzersizleri yapıyorum. Diyorum ki abi hayalini de bana anlatsana. İşte biz bunu genelde Bilgin Hoca'yla çok yaparız.
Ben sorarım işte ne hayal ediyorsun? İşte şöyle bir ada olsun, şöyle bir işte tekne olsun, şu olsun, bu olsun. O da anlatır. İlk başlarda adam yazık ben böyle sorunca şaşırıyordu, afallıyordu. Hiç hayal bile kuramıyordu. Çünkü bize hayal etme cüretini bile vermemeye çalışıyor bazı insanlar. Lütfen bunlardan sıyrılalım arkadaşlar. O yüzden bu soruyu yazmıştım. Çok da şaşırmıştım ya adama mesela diyorum ki abi sınırsız diyorum. Her şey sınırsız. Paran var, pulun var, her şeyin var. Hiç böyle inanılmaz bir yapıdasın. Alaaddin'in cini geldi, şak yapıyor, o istediğin oluyor. Şuk yapıyor, bu istediğin oluyor. Sen ne istiyorsun diyorum, böyle düşünüyor yani. Abi istesene yani, hiç bir şey durdurma. Sınırsız şekilde hayal et. Onun cüretine bile bizi öyle bir kıtlık enerjisine sokmaya çalışmışlar ki çocukluğumuzdan itibaren o kadar çok işte Einstein'ın dediği şey %96'sı bize dışarıdan yükleniyor. Ne yapacağız? Biz genişleyeceğiz. Böyle genişleyeceğiz, genişleyeceğiz, genişleyeceğiz. İstanbul kadar olacağız, Türkiye kadar, dünya kadar. Yukarıdan bakacağız, bütün evren kadar genişleyeceğiz arkadaşlar.